10 senedir bu işi yapıyorum. Babam 35 senedir bu işi yapıyor. Bu mideye özellikle birebir. Midenin dostu, iltihabı, mideyi, idrar yolları, tansiyonu, şekeri, taşı, kumu birebir. 32 hastalığa birebir. Bunu özellikle doktorlarımız sunum yapıyor. Gidin meyan kökünü özellikle alın, kendiniz evinizde için. Çok faydalı olduğundan dolayı yaz ayları bunu özellikle bizler satarız. Biz Adıyamanlıyız. Aslen Adıyaman Çelikhanlıyız. Doğma büyüme Malatyalıyız. Yıllardır bu işi yapıyoruz. Çok faydalı olduğundan dolayı bardağı 1 lira abi. Ucuz. Uygun. Sudan, çaydan ucuz. Bunu özellikle yaz aylarında içerseniz Allah'ın izniyle bir hastalık, başınıza bir kötü iş gelmez. Böbrek, idrar, tansiyon, şeker. Hani şekerden insanlar korkuyor ama şekeri düşürüyor, yükseltmiyor. Günde iki bardak içseniz yeterlidir.
Ben 10 yıldır bu işi yapıyorum. Babam 25 yıldır bu işi yapıyor. Bu atalarımızdan, dedelerimizden, amcamızdan bize kalan bir miras gibi bir şeydir. Aynı zamanda üniversite bitirdim. Evliyim. Yaz aylarında burada aşımı çıkartıyorum. Bu meyan dediğimiz bitki tamamen doğal bir bitkidir. Hiçbir katkı maddesi yokturdur. Mideye, böbreğe, şekere, tansiyona, karaciğere, solunuma, iç hastalığa birebir gelen bir üründür. Bu çok zaman denenmiştir, çok zaman araştırılmıştır. Hani halkımızdan tek ricamız, yıllardır biz bu işi burada yapıyoruz. Bu iş artık bitmek üzere, tükenmek üzere. Ricamız bu bizim örf ve adetimizdir, gelenek göreneğimizdir. Buna sahip çıkalım, bunu öldürmeyelim.